Selamlar hepinize. Bugün İsolde hakkında konuşuyor olacağız. Biliyorum uzun zamandır hepinizin beklediği videolardan bir tanesi. Çünkü yaklaşık bir altı ay yedi ay öncesinden Viego'nun gelişini bilmiştim. Bundan sonra da bir Isolde ile alakalı video çekmiştim. Viego geldikten sonra o da çok izlendi. Hatta son zamanlardaki yorumlar işte ne zaman gelecek, yakın zamanda gelir mi tarzı. Ben de bir nevi o sorulara yanıt bulmak için bu videoyu çekiyor olacağım. Şimdi çok farklı detaylar var. İşte yeni kostümler içerisinden bir şeyler var. Bu sezonun duyurusunda gelmiş bir e, içerik var. İşte e, yakın zamanlarda da bir buçuk iki ayda bir ortaya çıkan bir e, Riot'ur var. İşte açıklıyor oyunun geleceği hakkındaki bilgileri. Bu bilgileri harmanlayıp yine bir şey bakmaya çalışacağız. Çünkü mantıklı detaylar var içerisinde. Eğer baktığınız zaman hepsini bir kağıda yazıp baktığımız zaman cidden aradaki mantıklı şeyleri görüyor olacağız. Şimdi yakın zamanda biliyorsunuz Savaş Akademisi kostümleri geldi. beş tane kostüm. İşte isimlerini saymayacağım burada. Caitlyn önemli olan kostüm. Çünkü o replikleri değiştirilmiş halde kostümü var. Şimdi bu detayı da söylemeden geçmeyeyim. Caitlyn'in Swain'e karşı bir repliği var. İşte müdür Swain ne zaman geleceksin tarzında. Ee, işte bunu yaptım e, müdür ne diyecek diye işte böyle bir repliği var yeni seslerin. Onu da ses olarak koymuşumdur şu an üstte.
Beceremeyen öğretir derler. Öyle değil mi müdür bey? Öğretemeyene de müdür Swain derler.
Swain'e muhtemelen ya sonraki yamalarda ya da sonraki Savaş Akademisi kostümleri geleceği zaman bir Müdür Swain adlı bir kostüm geleceğini düşünüyorum. Şimdi nereden Swain'e geldik burada? Swain'e nereden geldik biliyor musunuz? Şimdi Swain'in bu ismini açmadan önce şöyle bir e, alıntı yapayım yine. Yine bu videoda görüyorsunuzdur. Üstte sesleri görüyorsunuz. Oyunun yeni sezonu duyurulduğu zaman, yani bu sezon on birinci sezonun duyurulduğu zaman içerikleri hakkında bilgi verilmiş. Böyle büyük bir stream olmuştu. Twitch'te, YouTube'da, işte herhangi platformlarda. Bunu e, duyurmak için yine bir e, Riot'ur ablamız çıkıp işte oyunun geleceği hakkında, işte kostümler hakkında, şampiyonlar hakkında da bir tane de abimiz Wild Rift'i falan yapıyor onlar. E, bir duyuru yapmışlardı işte. Sonraki gelecek üç tane şampiyonun, Viego'dan sonraki şampiyonların üçünün de Viego ile alakalı olduğunu söylemişler. Ama şöyle bir detay var. Yine önceki e, seslerde gördüğünüz üzere Viego ile düşman mı olacaklar, dost mu olacaklar belli değil demişti. Bunun üzerine de bir tane ışık muhafızı şampiyonunun geleceğini söylemiş. Işık muhafızı kim? Senna ve Lucian. Lucian'ı zaten biliyorsunuz, Senna'yı da biliyorsunuz. Onlar ışık muhafızı, yani iyi tarafta diyebilirsin. Viego kim? Viego kar-, Karasis'i kontrol eden birisi ve kötü tarafta diyebiliriz. Yani tüm amacı Viego'nun aslında karısını geri getirmek. Şimdi e, sinematikte gördük. E, o sinematiği de koyarım şimdi videosunu.
Sinematikte de gördük Senna e, ve Viego karşılaştığı zaman e, Viego Senna'nın içerisinden karısının e, o ruhunu aldı. Isolde'nin ruhunu aldı. Şimdi geriye dönelim. Neden Viego o halde o hale geldi? E, karısı öldükten sonra bir e, suikastçı gönderiliyor Viego'ya. Viego'ya e, öldürmesi için öldürülmesi için bir suikastçı gönderildiği zaman e, Isolde ile evli olduğu için Viego Viego'yu kaçırıyor o suikastçı. Yani kaçırıyor dedim, e, öldüremiyor. E, bıçağını kaçırıyor onun yanından. Yanlışlıkla Viego'yu öldürmek isterken bıçağın zehri Isolde'ye geliyor. Isolde de can çekişerek, çok can çekişerek öldüğü söyleniyor. Bu e, Viego'nun hikayesinde ve yan hikayelerinde anlatılan şey. Şimdi e, Viego da bundan sonra deliriyor ve eşini geri getirmek için her türlü yolu deniyor. Hatta başarıyor da. Şimdi şöyle bir detay var. Viego insan halinde ölmeden önce karısının canlandırıyor. Ama karısı canlandıktan sonra, yani o hortlak halinde canlandıktan sonra Viego'nun elinde tuttuğu o kılıçla Viego'nun kalbine doğru o kılıcı saplıyor. Ve Viego'nun hatta göğsünde o üçgen şeyin oluşturan şey o. Şimdi Isolde'nin bir iblis ya da hortlak olduğunu düşünürsek, e, Viego'nun da e, yine hala pes etmeyip hatta hatırlamadığını düşünüyorum bazı şeyleri. E, çünkü kılıç hakkında bazı anıları var, tam hatırlayamadı. Bunları böyle puzzle yapıyormuş gibi birleştirirsek Isolde belki Viego'ya karşı olabilir. Yani Isolde e, eski halinde anlatıldığı üzere kendisi bir terzi. Hatta e, terzi ve makas kullanan bir şampiyonun geleceği söylenmiş yine o videoda, yine onu koyarım şu an. E,
Lane. We believe snipping a bigger space out of our roster for A P fighters will not only lead to more diversity in top lane, but also more choices for other lanes as well.
o videoya göre karısı Viego'nun Isolde olabilir. Isolde, yani Isolde onun karşısında olabilir. Yani onun düşmanı tarzına geçebilir. Şimdi iki tane daha şampiyon gelecek dedik. Bir tanesi bir tanesi Gölge Adalar'dan, bir tanesi Işık Muhafızı. Şimdi Isolde'ye geldi, atıyorum Isolde geldi diyelim. Isolde geldi. Ondan sonra iki tane daha şampiyon gelecek. Şimdi Swain'e nereden gelecek? Swain Gölge Adalar'dan herhangi bir şampiyon öldürdükten sonra ve tayfanı topladıktan sonra e, yeni bir replik söylüyor kendisi. Kendisinin e, böyle bir repliği var. Onu da şu an e, bulabilirsem koyarım. Bulamayabilirim onu, Swain'i. Bulamazsam şey yapmayın. E, yine olacak bir savaş hakkında bilgi veriyor ve savaşta kimin tarafındasın acaba diye bir soru soruyor. Gölge Adalar'dan herhangi bir şampiyonu öldürdüğü zaman tayfların da çok e, değişik bir şeyi var. Şimdi Swain'in e, iblis tarafından ele geçirildiğini biliyoruz. Ama Swain onu ele geçiriyor ondan sonra. Çünkü genelde iblisler insanları ele geçirir ama Swain ne yapıp ne edip e, ele geçiriyor o iblis. Şimdi iblis, Swain'in iblislerinde farklı farklı e, yerleri var. İşte bir tanesi e, tutku iblisi, bir tanesi korku iblisi falan, böyle insanların e, Duyuları üzerine odaklanmış iblisler. Swain'in ele geçirdiği iblis ise bilgi iblisi. Yani e, iblis o zaman geçirdiği her şeyi ve gelecek olacak şeyleri bilebilecek kadar bilgisi var. Şimdi Gölge Adalar hakkında iblisin bilgisi olduğunu biliyoruz. Çünkü tayfı topluyor. İblisin özelliği o tayf. Swain'de olan. Şimdi düşündürüyor da insanı yani. Gelecek e, kostümler işte geçen seneki e, Yone olayı, Yone olayı hatta Azakana işte iblislerle alakalı. Bu sene işte gelecek şampiyonun Viego ile alakalı olması ve Viego'nun eşiyle alakalı olması ve Gölge Adalar'ın e, gölge, Gölge Adalar'dan daha çok olacak bir şeyin Swain'in iblisinin bilmesi bunların bağlantılı olduğunu gösteriyor. Şimdi e, sezon duyurusundaki ile benziyor yani Swain'e. Swain'e bir kostüm gelecek seneye. Büyük ihtimalle bu Savaş Akademisi olacak ya da bundan sonra gelebilir. Ya da e, dediğim gibi az önce dediğim gibi Gölge Adalar'la hakkında bir bilgi vermek için sadece böyle bir repliği var. Şimdi e, sonraki gelecek şampiyonumuzun Space Group kostümü olacağı söylenmiş. Yine onun videosunu
It also includes a new champion that will be joining that skin line. And this is the infamous top lane skirmisher that you may have heard of at season start as well.
koyarım da Space Group kostümleri neydi? Yani şaka temalı bir kostüm. Genelde onun da videosunu çekmiştim ben. Karttan bulabilirsiniz içeriklerini. İşte birkaç tane şampiyona gelecek kostüm serisi. Komik bir kostüm serisi ve neşeli bir kostüm serisi. Şimdi e, geri dönüyorsunuz Viego'ya. Viego karamsar birisi ve e, neredeyse düşman. Bakıyorsunuz Isolde bunun eşi. Isolde de e, iyilik yapmayı seven, işte hanım hanımcık bir kız diyebileceğimiz tarzda birisi Isolde aslında. Şimdi bunların hepsini düşündüğümüz zaman ve sonraki gelecek şampiyonun Isolde olduğunu bildiğimiz için, ki yan, yanılıyor da olabilirim burada. E, yani ortaya at, açıklamadan geçmeyeyim. Yani Isolde olacağını tahmin ediyorum. Isolde kesin gelecek. Ama ne zaman gelecek işte bu. Ya e, bir tane oyunu çıkacak Viego'nun, o zaman da gelebilir. Hatta oyunun içerisinde bir teaser olduğu söyleniyor bu şampiyonları, gelecek şampiyonlardan bir tanesini. Onu da bulabilecek miyiz? Bakalım o oyun çıktığı zaman göreceğiz. Konuyu dağıtmadan gelelim. Space Group kostümleri bir Nisan tarihinde çıkacak. Şimdi Riot genellikle şunu yapmayı seviyor. Bir e, şampiyon veya kostüm getirdiği zaman ilk önce bir partini önden gönderiyor, sonra ikinci partini de sonraki yamalarda gönderiyor. Yone'de gördük mesela. Bu sefer sızıntı yok sadece. Yone tarafında bayağı bir sızıntı olmuş. İlk önce Riven'ın o kostümü sızdırılmıştı. İşte sonra e, Yone kendisi sızdırılmıştı. E, birkaç tane daha kostüm böyle sızdırılmıştı. Yani Yone'nin geleceğini ben zaten biliyordum. Daha öncesinden söylemiştim onu da, ama yine de çoğu insan işte Yone'nin geleceğini o sızdırma e, görsellerinden sonra e, öğrendi. Şimdi Bunları da düşündüğümüz zaman, hepsini ortaya koyduğumuz zaman Space Crew kostümü bir Nisan'da geliyor. bir Nisan'a ne, ne kadar var? Yaklaşık bir on gün e, var. Şimdi on günden sonra patch geliyor diyelim. İsolde duyuruldu diyelim hatta. Çünkü sonraki yamada gelmesi planlanıyor. üç hafta e, sonra geleceğini düşünebiliriz. Şimdi şu detayı da açıklamadan geçmeyeyim. Şimdi Space Crew kostümü geliyor dedik. Viego'nun gelişine bakalım. Viego ne zaman geldi? Ocak ortasında falan geldi. Şimdi Viego'dan önceki gelen böyle beşli bir kostüm serisi ne zaman geldi? Ne zaman geldi biliyor musun? Battle Queen adında Kasım ayına doğru Rell çıktığı zaman bir kostüm serisi duyurmuş Riot Games. beş tane kostüm var. İşte Katarina'ya gelmişti, Rell'e gelmişti, Diana'ya falan gelmişti Prestige Edition olan haliyle. Ve bundan iki ay sonra yine beşli bir kostüm serisi çıktığında iki ay sonra Viego gelmişti. Şimdi burada da aynı bir durum mevcut. beş tane Savaş Akademisi kostümü çıktı işte. Leona'ya, Caitlyn'e, işte e, Wukong'a, Garen'e falan bir tane daha şampiyona çıktı. Onlara beşli bir Savaş Akademisi kostümü çıktı. Yani Viego çıkmadan bir ay önce falan çıktı. Bir ya da iki ay olması lazım. Şimdi burada da aynı şey geçerli. Zamanlara bakıyorsunuz. Yani Isolde çıkacaksa bir ay sonra bu zamanlar çok uygun bir zaman. Onun da mesela böyle Space Crew kostümü olacağı e, düşünürsek, çünkü Space Crew kostümleri üç hafta sonra geliyor diye söyleyebiliriz. Ya da iki hafta sonra geliyor diye söyleyebiliriz şu anda. E, her şey uyuyor aslında bunların. Bir bir işte e, tarihleri uyuyor. Eski Riot'un yaptığı şeyler birbirine uyuyor. Viego'nun geldiği zamanki olaylarla uyuyor. İşte az önce açıkladığım detay gibi beşli bir kostüm serisi gelmiş. İşte bir tane bin sekiz yüz yirmilik kostüm var. Bir tane prestijli kostüm var. Rell'e gelen kostümler mesela. Yeni şampiyon gelmiş. Yeni şampiyonla beraber böyle bir kostüm serisi gelmiş. Olabilir böyle. Mesela Space Group gelir yine. Ondan sonra yine bir şampiyon duyurulur böyle. Beşli bir kostüm serisinde. Onlar da Viego ile alakalı olacak şimdi. Bunları açıkladıktan sonra bakalım bu detaylar benim aklıma gelen bunlar da aslında. Yani dün akşamdan beri düşünüyorum. Ee, bayağı bir araştırma yaptım bu konu üzerine. Çünkü hani teker teker detayları araştırdığınız zaman hiçbir şey olmuyor. Ama bunları birleştire birleştire yaptığınız zaman, ki zorlama da değil bunlar, olabilecek bir şey. Biraz araştırmayla ortaya çıkmış bir şey. Bunların, hatta bu olayların mantıklı olduğunu görüyorsunuz. Yani ben görüyorum. Siz de bu videodan sonra görmüş oldunuz. Bunu da unutmayalım. Yani Isolde gelecek. Isolde'den sonra iki tane daha gölgelerle ilgili bir şampiyon gelecek. Hatta şunu da ileri götüreyim ben. Bak bu at mı olur ama e, acaba sen ışık muhafızı şampiyonu geleceğini biliyoruz. Acaba hortlak halinde Lucian'ın babası geri gelir mi? Onu da bir soru olarak sorayım. Şu an yirmi üç Mart'ta çektim bu videoyu, yarın yani e, yirmi dördünde çıkacak. yirmi üç Mart'taki soru. Acaba Hortlak Lucian'ın babası geri gelir mi oyuna? Çünkü ışık muhafızının geleceğini biliyorsunuz, Viego ile alakalı bir şey. Hani yani Işık muhafızı, yani ışık muhafızı işte Demacia'daki bir örgüt diyebiliriz. E, ışığı korumalı amaçlı, karanlıkları yok etme amaçlı, daha farklı amaçları da var da şu an basit halinde anlatabileceğimiz şekilde böyle diyebiliriz aslında. Daha da atmayalım çünkü elimizde hiçbir şey yok. Bunları ben birleştire birleştire söyledim. Yeniden e, söylemek gerekirse bunları. Yani uzun zamandır League of Legends ile ilgili bir teorisi çekmiyordum. Bu da bu vesileyle onun e, şeyi olsun. E, yine sorularınız varsa aşağıya yazabilirsiniz. Viego'nun karısı Isolde hakkında bayağı sorularınız olduğunu görüyorum. Bu da onu aslında yanıtlamak için bir videoydu. Yine dediğim gibi soru sorun, cevaplayacağım ben. E, aşağıda yorumlarınızı sizi de merak ediyorum. Buraya kadar aslında videonun aslı. Şimdi e, dediğim üzere videonun sonunda çekiliş kısmına gelelim. Eğer belli bir hiti geçersek dediğim gibi e, istediğiniz bir tane oyundan size Battle Pass veriyor olacağım. Yani League of Legends ya da Valorant ikisinden biri. Onu e, duyurusunu da yapayım. Sonra gelecek e, Battle Pass dediğim şeyde işte savaş kartı. Atıyorum şu an Savaş Akademisi kartı geldi. Size onun e, League of Legends'ta e, kartını alıyor olacağım. Bir tane kişiye belli bir geçersek o da e, duyurusu olsun bu videonun sonunda. E, kendinize iyi bakın. E, yine dediğim gibi yorum yazın. Yine tekrarlamayayım. üç defa tekrarladım. Yorum yazın. Abone olun. Like atın. Benim e, video çektiğimi şey yapın yani. E, nasıl desem. Siz de karşılık verin yani, onu söylüyorum. Kendinize iyi bakın yine. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.